Merhaba sevgili öğrenciler, L G S'ye hazırlananlar, size harika bir kaynak önerisiyle geldim. Hız Yayınları sekizinci sınıf tıkır tıkır soru bankaları çıktı. Türkçe, matematik, fen bilimleri, inkılap tarihi ve Atatürkçülük, İngilizce ve din kültürü ve ahlak bilgisi bütün derslerden tıkır tıkır soru bankaları raflardaki yerini aldı. Gelin tıkır tıkır soru bankasını yakından tanıyalım. Bugün konuğumuz Fen Bilimleri Tıkır Tıkır Soru Bankası. Evet, kitabımız yüz kırk dört sayfa, ince göründüğüne bakmayın. İçi dolu dolu bir kitap. Şöyle sayfalara bir göz gezdirelim. Evet, temel ve orta düzey sorulardan oluşuyor bu kitap. Özellikle ben soruları çözmekte zorlanıyorum, yapamıyorum, bıraksam mı, olmayacak mı diye düşünüyorsanız asla düşünmeyin. Çünkü biliyorsunuz ki yükseklere çıkmak öyle kolay değil. Basamak basamak çıkmak gerekiyor. İşte L G S yolunda sizi o basamaklardan rahatlıkla ve hızla çıkaracak kaynak burada. İçinde temel ve orta düzey, yani basit ve orta düzeyde sorular var. Tabii ki bol bol soru olduğu için konuları bu basit ve orta düzey sorularla bol bol tekrar etmiş olacaksınız. Bununla birlikte yeni nesil sorular yok mu? Tabii ki var. Ama bu kitabın şöyle de çok güzel bir numarası var. Bakın bakın buraya yaklaşın. Şimdi konunun sınav geçmişi bölümü. Bu kitapta her konunun sonunda L G S'de eğer bu konu sorulduysa konunun sınav geçmişi bölümü yer alıyor. Ve konunun sınav geçmişi bölümünde bu soruyu L G S'de doğru çözebilmek için hangi kazanıma sahip olmamız gerektiğini öğreniyoruz. Bakın L G S iki bin on dokuzda bir fen bilimleri sorusunda dünyanın güneş etrafındaki farklı konumlarında kuzey ve güney yarımkürelerde hangi mevsimin yaşandığı bilgisi görsel üzerinden sorgulandı. İşte görsel burada. Dünyanın güneş etrafındaki konumlarını görsel üzerinden yorumlayabilen öğrenciler soruyu doğru cevapladı. İşte bu kitapta L G S'de sorulan soruları hangi kazanıma sahip olarak doğru cevaplayabiliriz? Bunu öğreneceğiz. Peki bu kazanımlarla ilgili sorulara kitapta yer verdik mi? Tabii ki bolca yer verdik. Bunun dışında tıkır tıkır soru bankasında çek kopar özelliği var. Diyelim ki test çözeceksiniz otobüste, bahçede, herhangi bir yerde ama koca kitabı taşımak istemiyorsunuz. Yeriniz yok, çantanız dolu. Hemen üst kısımdaki bölümden testi koparıyorsunuz ve katlayıp çantanıza ya da cebinize koyuyorsunuz. Tabii konu sınav geçmişi yine sizinle birlikte olacak. Bunun dışında yanlış çözdüğümüz sorular ne olacak? Doğrusunu nasıl öğreneceğiz? Tabii ki hızla çözüm uygulamasıyla telefonumuzdan hızla çözüm uygulamasını açıyoruz. Tabii bilgisayardan da açabilirsiniz. Telefondan açacaksak hemen sorunun üzerinde, her testin üzerinde yer alan kare kodu okutmamız gerekiyor. Kare kod kısmına tıklıyoruz.
Kare kodu okutuyoruz. Hangi soruda takıldıysak numarasını tıklıyoruz ve çözümü karşımıza çıkıyor. Evet, tıkır tıkır soru bankaları L G S için her branşta raflardaki yerini aldı. Özellikle soruları çözerken zorlanan öğrenciler temel ve orta düzey sorularla bol bol tekrar etmek ve L G S'de soruları tıkır tıkır çözmek istiyorsanız tıkır tıkır soru bankaları sizinle. Görüşmek üzere.